Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Saltanat MT nasıl su taşı kasacağınızı göstereceğim. Bir önceki videomda mavinci kasmayı göstermiştim. Onu da artık su taşı kasardınız zaten. Bugünkü videomuzda sürgün kayısını keseceğiz. Sürgün kayısından artı 6 taşlar, artı 5 taşlar düşüyor. Onları ister basarsınız, ister satarsınız. Keyfinize göre. Ben genellikle artı 9'a basıyorum. Öyle satıyorum. Daha fazla para ediyor. 300 su taşı falan ediyor. Kesmeye başlayalım bir. Zaten göreceksiniz neler çıktığını. Ölmezsek iyi. De ölecek gibime geliyor. Av yanlış bastık ya. Arkadaşlar burada level fark ediyor mu bilmiyorum ama benim 115 level şaman çarım vardı. Onu da gelip kesiyordum ben burada. Aynı taşlar falan düşüyordu. Level fark ediyor mu bilmiyorum. Gittik vurduk yanlışlıkla ya. Çık şuradan. Hemen tekrar dönelim. Evet şimdi kan taşı düştü mesela. Ruh taşı düşüyor. Bak artı 5 taş düştü az önce aldım mesela. Al bak artı 6 taşlar burada. Lycan taşı düştü mesela. Bu normal silah. Onu ben kendim almıştım. Lycan nereye gitti? Büyük ihtimalle artı 6 taşlarım da var. Büyük ihtimalle oraya gitmiştir. Diyeceğim de.
Aa, buradaymış ya. Önümdeki şeyi göremedim ya. Bu zırha ekleniyor. 160k HP verenler var. Mesela o zırha dönüşüyor. O zırh demişim, kusura bakmayın. O taşa dönüşüyor. Bastığın zaman 160k zaten can veriyor. O taşları siz de biliyorsunuz. İşte böyle düşüre düşüre. Mesela bak bu savunma taşlarında bastığın zaman en son seviyeye geldiğinde onlara da can verme ihtimali var. Bir orada metin var. Şurada da ileride metin var. Burada da metin var mesela. Ben bunları kesmeyeceğim zaten, bir kere göstermek yeterli oluyor. Bir de şu ileride bir tane daha var metin. Onu da göstereyim de. Bunlar pek önemli değil. Aynen arkadaşlar, burada da bir tane daha metin var. Bu üçünü kese kese artık taş kasabilirsiniz. Sonra mesela arpayı da ağzına çıkarak yapabilirsiniz. İlerleyen videolarında belki bunu da gösterebilirim. Aslında bu ilk fikir aklıma hiç gelmemişti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hayırlı günler.